Bucak'ta dünyaya geldim. Cemal Özdemir, 41 yaşındayım. Ben her yıl köye gittiğim için Kurban Bayramı arefesi günü köye gittim. Tabii sağlamdım. Hastane yolu doğru düzgün bilmezdim. Arada bir bayılıyordum. Her neyse köye gittik. Bayram hazırlığı yaptık. Ertesi gün Kurban Bayramı. İşte bir gün annemgille, babamgille, kardeşlerimle çok güzel bir vakit geçirdik. Ertesi gün bayram namazına gittik. Geldik birinci gün bayram. Sonra işte bir gün akşam birinci bayramla ikinci bayramın arasını bağlayan gecede yatağa yattım. Her zamanki gibi. İkinci bayram günü sabahleyin ayağa kalkamadım. Sol bacağım hissetmiyordu. Hareket ettiremiyordum. Ve oradan apar topar beni bir arabaya atıp hastaneye getirdiler. Hastanede bütün teşhisleri yaptıktan sonra bir teşhis koyamadılar hastalığa. Sonrasında belli zaten arkası arkasına 7-8 tane 10 tane hastaneye gittim. Antalya Kemer Devlet Hastanesi'nde Bucak'tan gitme Tuncay Epçeli'den vardı. Hastalığımın adına teşhis olarak o koydu. Polinöropati diye. Daha sonraki dönemlerde ilaç tedavilerine de başlansa bile salgın hastalıklarla da beraber de sağ bacağı kaybettim. İki bacağımı da kaybettim. Geçen yıl hayırsever vatandaşlarımız doktorun bana yazmış olduğu bir bacağı alıverdi. Onun sayesinde ben hayata tutunmuştum. Ve maalesef bacağım dökülüp arızalanınca ben tekrar çöküşe uğradım. Ve doktor da bunu kabul etmediği için devlet de onaylamadı. Yeniden bir bacak yazdılar. Hayırsever vatandaşlarımızdan, ülkemizden ve bütün arkadaşlarımızdan yardımlarınızı bekliyorum. Ben aslında bacak istiyorum. Paradır, nakittir, hiçbir şeye çok fazla şeyim yok. Evim kira, elektrik, su, diğer giderler dahilinde işte maaşım yeterince onlara yetiyor. Akülü arabam var ama aküsü yok maalesef. Onu da hareket ettiremiyorum. Ben bu şekilde sizler yardımlarınızı bekleyerek tekrar ayağa kalkıp tekrar yüzüm gülmesine ve tekrar hepinize dua etmek istiyorum. Bana yardım eden hayırseverlerden Allah binlerce kez razı olsun. Allah benim gibi kimseye rahatsızlık ve hastalık vermesin. Hepinizden Allah razı olsun.
Sağ bacağım ömrünü tamamladığı için doktor bu bacakla artık hareket edemezsin diye tekrar sağ bacak yazdı. Ve ayak taraklarım dışa döndüğü için diz altı özel yapım iki tane bot yazdı. Bunlar ne olacak hocam dedim. Bunlar gece takacaksın sabaha kadar ayak taraklarının doğrulup düzelmesi için. Sağ bacakla evdeki bacağını da gündüz takacaksın ve hiç çıkarmayacaksın. Tedavine bu şekilde yardımcı olsun diye söyledi. Buradan bütün hayırseverlere ve vatandaşıma sesleniyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah başınıza böyle bir dert vermesin.